Ediyoruz.
Evet.
Peygamberimizin sireti açısından Kâb bin Malik hadisesi vardır İslam'da efendim.
Evet.
Lütfen ondan da birkaç kelime bize açıklar mısınız?
Evet şimdi e, Kâb bin Malik Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çok e, sevdiği ashabı arasındandır.
Evet efendim.
Onlardan birisidir. E, şimdi bir savaş oldu, Tebuk savaş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yola çıktı.
Evet efendim.
Ben kısaca anlatıyorum çünkü bilmiyorum kaç vaktimiz ne.
Evet, on dakikamız var efendim. on dakikamız kaldı efendim.
Sadece on dakika, ha, vaktimiz az. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi çünkü yol da zor idi.
Evet.
Ee, Sıcaklıktan dolayı, yolun zorluğundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki e, genelde nereye, hangi yola takip edeceğini söylemedi mi? Bu savaşta söyledi.
Evet. Evet efendim.
Kâb bin Malik Hazretleri de işte e, nispeten varlıklı bir insan, binekleri böyle güçlüdür.
Evet.
Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefer birliği, birliği ilan ettiğinde böyle cihad için millet yola çıktı. Diyor ki ben şey düşündüm. Ben efendim bugün çıkmasam da olur, benim bineklerim çok, atlarım çok güçlü. Bilirim böyle iki gün sonra da bunlara yetişirim.
Evet.
Öyle düşündüm diyor.
Evet efendim.
Ama diyor bir gün gitmedim, işlerime uğraştım, bağım bahçem vardı, onları işlerimi tamamlayayım dedim. İkinci gün tekrar, üçüncü gün tekrar ama sonra düşündüm ki ya tamam ben gitmesem de ne olur? Bu bizim başımızda da bazen geliyor.
Evet.
Ya bu hayır işe, hayırlı işe katılmasam da ne olur böyle? Bazen insan düşünebiliyor.
Evet efendim.
Şeytan öyle geliyor.
Evet.
Ve diyor ki ben şey düşündüm, ben o kadar binlerce kişi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim orada olup olmayacağımdan nereden haberi olacak? Diyor ki şimdi gitti, ne diyeyim, ordu gitti, yola çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor yolda sordu, Kâb nerede? Şimdi insan insandır. Yani oradaki insan, bazıları dedi ki hani zengin adam. İşte işte bahçesiyle meşguldür. Birisi bir şey böyle farklı farklı görüşler söylediler. Şimdi bunlar niye? Bu, bu da bu manada önemli ki bazı insanlar zannediyorlar ki efendim sahabi de peygamber gibidir, öyle değil.
Evet efendim.
Bu insandır, olabiliyor.
Evet efendim.
Ha, bu olaylardan anlıyoruz ki böyle şeyler de olabiliyor.
Evet efendim. Evet.
Onun için insan sadece kendi imanını ölçecek, kendi imanını tenkit edecek, başkasının değil.
Evet efendim.
Tamam, insan insandır, zayıftır, birileri gibi şeyler de söyleyebilir vesaire. Her neyse diyor ki gittiler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri döndü ve geri döndüğünü anlayınca diyor ben işte içim diyor ben şey oldum diyor, üzüldüm şu manada yani gidemediğinden dolayı.
Evet efendim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bizi çağırdı diyor. Ve diyor ki bizim gibi aşağı yukarı seksen kişi daha vardı. O savaşa gitmeyen, cihada gitmeyen seksen kişi daha vardı.
Evet.
Onlar diyor biz üç hariç diyor diğerleri hepsi yalan söyledi. Müslüman görünüyor ama ya bir, bir süre bahane uydurdu. Biz diyor üç kişi diyor biz bahane uydurmadık, gerçeği söyledik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğerlerinden biat aldı, onların tövbe istiğfar telkin etti vesaire ama bizim üçümüz içinde ceza ilan etti. Biz evet. Doğruyu söyleyen.
Evet.
Bunda şunu da anlıyoruz bakın. Ki ilahi nizamda doğruyu söyleyene ceza alabilir, doğruyu söyleyene ceza alabilir. Öbürü yalan söyleyen kurtulabilir bu dünyada.
Evet.
Doğruyu söyleyen insan ceza alabilir. Bundan hani üzülecek bir şey. İlahi nizamlarda böyle oluyor.
Evet.
Diyor bize.
Çünkü ahiretteki ceza daha eftaldir.
Evet. Evet. Da, daha e, afdal, afdal demeyelim de şey, ahirete gider daha böyle e, korkunçtur, daha daha ne diyeyim e, acı çektirici.
İyi ki burada çekilsin ceza yani. Korkunçtur yani. Evet, onu onu kastetmek istedim efendim.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benimle ilgili de ilan etti. Sen ne diyeyim e, yani uçuyla ilgili de ki bunların hiçbirisi hanım yaklaşmayacak, çoluk çocuk yaklaşmayacak vesaire diye. Yani e, sosyal manada bir e, ne diyeyim bir e, e, ilan etti, ne diyeyim, ilişki, yani herkes bunlarla ilişki kesecek. Bu ilan etti.
Evet.
Ve diyor ki bunlar biz, e, ben diyor her neyse yani içlerinden çok genç bir insandım. E, benimle ilgili diyor şimdi o millet laflar da söylüyor. Ben diyor çok diyor böyle bu uzgunum.
Evet.
Benim bir amca oğlum vardı diyor. Beni çok severdi. Ben de onu çok severdim. Bir gün onun arkasına, onun bahçesine gittim ve ona dedim ki en azından sen şahitlik et. Ben münafık değilim. Müminim. O demez mi ki Allah ve Peygamber en iyisini bilir.
Evet.
Evet. Mescide gidiyorum diyor, kimse benimle konuşmuyor. Sonra diyor bir gün ben Medine'de gezerken dediler ki hani bu Kâb bin Malik'i falan kralın, falanca kralın elçisi arıyor. Sordular ona nerede Kâb, dediler ki filanca yerde. Her neyse elçi geldi ve diyor ki bana kralın mektubunu uzattı. O kral diyor ki Kâb senin efendin, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin için değerini bilemedi. Sen bize gel. Biz sana şeyde saygıda, ikramda bulunalım, gerektiği gibi sana makam, saygınlık verelim, gösterelim, saygı gösterelim.
Evet.
Diyor ki ben Allah'a dedim ki Allah başıma gelenleri az mı ki bir bela daha benim başıma musallat edilecek ve diyor ki ben o elçinin mektubunu, o kralın mektubunu alıp yırttım ve ateşe verdim diyor.
Maşallah.
Her neyse diyor, bu dört aya yakın bu zaman, bayağı uzun bir zaman diyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim ifadesi var ki zâkat aleyhimul ardu bimâ rahubat ki yeryüzü bütün genişliğine rağmen onlara dar geldi.
Evet.
Tamam. Ve diyor ki biz diyor her neyse aşağı yukarı o dört ay sonra bizim için af geldi Allah-u Teala tarafından.
Elhamdülillah.
Af geldi diyor, ben diyor şimdi mescide gittim. Mescidde diyor beni diyor Talha bin Ubeydullah hariç muhacirlerden diyor. Kimse kalkıp ben tebrik etmedi diyor. Tamam. Bundan da şunu anlıyoruz ki bazen insan zannediyor ki efendim e, bu bir olay olunca insanlar üzülüyor diyor. Aa bakın ne oldu? Hayır oldu. İnsanoğlu.
Evet.
Değil mi?
O gün de öyleydi, bugün de böyle.
Diyor ki bu kadar. Diyor ki Talha, <laughs> Talha bin Ubeydullah hariç diyor.
Aynen.
Muhacir sahabelerden, muhacir sahabelerden. O harici kimse kalkıp diyor tebrik etmedi diyor.
Evet. Evet.
Tamam. Ama diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgisinden falan bahsediyor. Ama ben bunun e, niye bu olay bu olay bize ne anlatıyor aslında? Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın birçok af ediciliğinden vesaire falan hep böyle okuyoruz, bahsediyoruz böyle ki Resulullah çok af ediciydi, merhamet ediciydi, düşmanlarından hiçbir intikam almazdı.
Evet. Amenna.
Ama bu olaydan şunu anlıyoruz ki onun kendi e, kişiliği söz konusu olduğu zaman af da ederdi.
Evet.
İşte ve kimse böyle ne diyeyim içinde bir kin tutmazdı.
Yeter ki Allah-u Teala'ya karşı bir hatan olmasın.
Ama ama Allahu Teala söz konusu olduğu zaman, onun bir emri söz konusu olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimsenin gözü yaşına bakmazdı.
Tamam. Tamam.
Nitekim Kâb bin Malik Hazretlerini çok sevdiği halde cezalandırdı.
Evet. Cezalandır.
Çünkü, çünkü diyor ki Kâb bin Malik diyor ki ben mescide namaz kılmaya giderdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç konuşmazdı. Ama farkında bakın bana böyle e, böyle böyle bakıyordu, yan gözle mi ne diyoruz ona böyle bakıyordu ve e, içinde bir sevgi vardı o bakışta da.
Evet. Evet.
Tamam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seviyordu ve bu yüzden benim, bizim için de bu bazen bizim cemaatimizde de Hazreti Amirül Müminin birisini cezalandırıyor ve millet diyor ki o efendim halife o kadar merhametli, şefkatli, niye ceza?
Evet. Evet.
Efendim Allah'a söz konusu olduğu zaman onların o ne diyeyim yetkileri, yetkileri sınırlı efendim orada.
Onda da çok hikmetler var. Evet. Şimdi teşekkür ederim. Şöyle bir buçuk dakika zamanımız var.
Ha öyle mi?
Bir son soruyu soracağım ama bana da programı kapatmak için zaman bırakın.
Efendim buyurun. Evet. Evet.
Geçen programımızda değerli izleyicimiz Türkiye'den Rümeyya Hanım bir soru sormuştu. Peygamber Efendimizin e, ailesiyle ilişkilerini ve kızlara karşı davranışları kısaca, kısaca lütfen.
Rümeysa Hanım olsaydı. Evet, o, şey, o bir dakikada cevap mesela kızlara karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bir, bir yolcu bir yolculuktan geri gelince o kendi evinden gitmeden önce kızının evine giderdi mesela.
Yaptığı da
O ona verdiği örnek.
evet.
Yani önem.
Evet.
Tam bunun bence yeter çünkü sizler kapatacaksınız program.
Peygamber Efendimiz Miraç'ta Allah-u Teala ile görüştü mü bu konuda?
Biz bu konu bir program yaptık.
Yapalım.
Bunu yaptık. Bir program yaptık.
Yaptık. Evet.
Tekrar da yapılabilir. Biz Miraç konusunda bir program yaptık.
Tamam. Evet.
Onu seyredebilirler.
Evet. Teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ayağınızın tozuyla buraya geldiniz. Programımızı sevgili seyirciler, bugünkü programımızda da süremiz tamamlandı ve bir dahaki cumartesi günü tekrar on dokuzda sizlerle buluşmak üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.